Hocam kolay gelsin.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Şu an üst göz kapağı operasyonu hangi aşamasındayız?
Şu anda bütün o fazlalık olan dokularımızı, yağ torbamızı, kasımızı, derimizi aldık. Şimdi artık dikiş aşamasındayız. Ondan sonra da bitirmiş olacağız. Gayet de güzel gidiyor. Kaç dakika olmuş orada görebilirsiniz de.
Şu an 21 dakika gösteriyor hocam.
Tamam, demek ki yarım saat içindeki bu hastanınki biraz ağır bir göz kapağıydı. Şimdi göz kapağı ameliyatlarında karar verirken arkadaşlar çok önemli olan birkaç konudan bahsetmek istiyorum sizlere. Bunlardan birincisi, göz kapağı dediğimiz zaman olay sadece göz kapağında değil, bazen kaştan da kaynaklanıyor olabilir. Şimdi göz kapağı cerrahisinde 3 konu var. Bunlardan birincisi göz tembelliği. Bazı hastalarda göz tembelliği problemi oluyor. Hasta bunu göz kapağı olarak değerlendiriyor ama göz kapağı değildir. İkincisi kaşların düşük olması. Üçüncüsü ise torbalar ve kapaktaki gevşeklik ve sarkmadır. Ve karar verirken, ameliyata karar verirken bu üç parametreyi değerlendirerek bir cerrahi işlem yapılmalı. Diğer şekilde işlem eksik ya da yanlış olur. Yani hastanın istediği sonucu alamaz. Hasta istediği sonucu alamaz. Bu da hakikaten kötü bir sonuçla karşılaşmasına sebep olabilir. Mesela bu hastamız için kaşla ilgili bir problemi yok. Sadece kaşında asimetri var hastanın bir miktar. O kaşındaki asimetri için de herhangi bir şey yapmaya gerek olmadığını ve kaşının daha da fazla kalkık olmasını istemediği için direkt olarak biz bu hastada göz kapağı ameliyatına karar verdik ve şu anda da onu gerçekleştiriyorum. Gayet de güzel gidiyoruz.
Hocam bir yaş sınırı var mıdır peki üst göz kapağı ameliyatında?
Göz kapağı ameliyatında yaş sınırı aslında yok. Yani şöyle, hani her yaş grubunda kişiye yapılabilir. Ancak bazı hastalar, yani genç yaşta olmak isteyen hastalarla da karşılaşabiliyoruz. Mesela etnik göz kapağı problemi olanlar ya da yapısal olarak göz kapağı düşük olan hastalar ya da şişkin olan hastalarla karşılaşabiliyoruz. Bu tip durumlarda hastaya ben tabii zaten neye ihtiyacı varsa ona göre söylüyorum. Bu dikişten bir tane daha alın arkadaşlar. Bence azalıyor çünkü şey. Bir dikiş daha alabilir miyiz? 6-0.
Prolen, keskin.
Hocam <clears throat> operasyon sonrası hasta hemen yüzünü yıkayabilir mi? Bu merak edilenler arasında.
Hayır, hemen yüzünü yıkamasını istemiyoruz. Hatta bir 5 gün kadar zaten buraya su değmemesi lazım. 5. günden sonra bile dikkatli olmasını tavsiye ediyoruz. Çünkü dikişimizi aldığımız için hasta açabilir dikişlerini. O yüzden dikkat etmesini tavsiye ediyorum.
Hocam peki göz kapağı düşüklüğü genetik bir faktör müdür? Çünkü mesela bazen 70 yaşında bir insanda hiç göz kapağı olmayabiliyor.
Evet, yani şimdi şöyle, dediğim gibi bakın göz kapağı düşüklüğü ayrı bir şey, kaş düşüklüğü ayrı bir konu, göz tembelliği ayrı bir konu. Yani 3 tane bakın şimdi farklı olaydan bahsettim. Sizde hangi problemin olduğunu ancak muayene ile anlamak ya da hastanın resmiyle görünce fark edebiliriz problemin ne olduğunu. Ona göre karar veririz hangi tip bir ameliyatı yapacağımızı. O yüzden bu ameliyatı gerçekten ciddiye alın. Ömürde bir defa yaptırdığınız bir iş. Gerek izi, gerek şekli, gerekse sonuçları ile ilgili olarak yani sorun yaşamak istemiyorsanız hakikaten bu işi tecrübeli, bu işte hakikaten özelleşmiş bir hekime yaptırmanız gerekir. En büyük şey o aslında o. Bu bakın üstten bahsediyorum. Alt göz kapağı daha da tehlikeli. Çünkü alt göz kapağında karşılaşabilecek riskler, komplikasyonlar biraz daha fazla. Keselim arkadaşlar. Çünkü alt göz kapağı yapılan hastalarda da gözün açık kalması problemi olabilir. Gözyaşının sürekli akma problemi olabilir. Gözü sürekli sanki havalıyormuş gibi bir hisle karşılaşabilir. Bu nedenle bu tip ameliyatları siz siz olun. Bilmediğiniz bir yerde, tanımadığınız birisine lütfen yaptırmayın. Çünkü bu cerrahi çok hakikaten problem yaşanırsa hasta gözümün şekli değişti, yapısı değişti, bakışım değişti tarzında şikayetlerle geliyor. Bu da hakikaten hasta için çok üzücü bir sonuç.
Hocam peki iz durumu nasıl olacak hastanın?
Yani şöyle aslında genel anlamda büyük bir iz kalmıyor. Bunu söyleyebilirim net olarak. Evet, bu taraf tamam. Şimdi arkadaşlar diğer tarafa geçiyorum. Benim dikişimizi. Şunu kapatalım hastamızın gözünü. Ameliyat bittiğinde gözün hafif de olsa açık kalması gerekir. O sonrasında toparlar zaten. Eğer ilk başta hiç göz açık kalmıyorsa bu defa sonucu eksik kalmıştır diyebiliriz. Çok açık kalıyorsa bu da sorun. Yani bu bir el ayarı aslında soracak olursanız. Hani yaptığınız işi eğer sık yapıyorsanız problemle karşılaşmazsınız. Diğer şekilde hasta için bayağı ciddi sıkıntılara sebep olabilir.
Özellikle genç hastalarda kaş ne kadar aşağı düşerse o kadar göz kapağı da belirginleşir. Bu tip hastalarda daha ziyade kaşı kaldırmaya yönelik uygulamalar gerçekleştiriyorum. Yaş grubu ilerleyen hastalarda ise göz kapağı sarkıklığıyla daha ziyade uğraşıyorum. Eğer göz kapağı tembelliği varsa, ki bu genellikle doğumsaldır ya da yaşla beraber olan bir şey, o tip hastalarda da ona göre uygun bir planla yapılıyor. Bazı hastalarda hem göz tembelliği hem göz kapağı düşüklüğü olabilir. Bu tip hastalar da var. Sonuçta bunların da tedavisi tamamen hastanın problemine göre şekilleniyor. Bantımız hazır mı arkadaşlar? Bantları hazırlıyorsunuz. Tamam. Bu hastamıza kombine bir ameliyat yaptık. Yani sonuçta hem memesini yaptım hem göz kapağını. Şimdi de son dikişlerimi koyuyorum.
Ellerinize sağlık hocam.
Çok teşekkür ederim ve bitti zaten.
Hı.
Şimdi çıkardığımız deriyi de göreceksiniz. Ne kadarlık bir doku çıkardığımızı da fark edince anlayacaksınız.